İşe geç kaldım galiba. Ulan saat kaç oldu acaba ya? Allah Allah. Çok geç kaldım işe. Çok geç kaldım. İnşallah sırayı kapmamışlardır. Dün gece de arabayı yıkatamadım. Şundaki kire pasa bak ya. Arabanın rengi değişmiş resmen. Ya Allah ya Bismillah. Hayırlı işler dileyelim inşallah Rabbim. İşlerimizi rast getir. Ulan Joker falan var ya, şimdi gidip sırayı kapmışlardır. Ama önce şu arabayı bir yıkatmam lazım. Böyle kirpas içerisinde bu iş olmaz. Recep İvedik'in minibüsü kirli dedirtemem ben. Prensip sahibi bir insanım kardeşim. Yıkamacıya girelim bakalım. Oo, cillop gibi oldu bak. Gözünü seveyim be. <laughs> İnsanlar da yavaş yavaş çıkmış yola. Geç kalmamışımdır inşallah. Bak. Bütün çakallar toplanmış oraya, bizim sırayı kapmış lan. Çok geç kaldım, çok geç kaldım. Bak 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 bak. Ulan birinci benim sıramdı. Çekil kadın, çekil. Benim sırayı kim kaptı lan acaba? Kesin Joker kapmıştır var ya. Ulan Joker, ulan Joker. Sana gösteririm şimdi bak. Lan bu otobüs Kamil, Kamil Koç mesaj mı geldi, ne yaptı? Kamil Koç da buraya çekmiş lan. Ne işi var lan bunun burada çakallar? Çekin lan arabanızı başka yere. Kardeşim bura minibüsçülerin durağı ya. Otobüsçülerin durağı değil ki. Şuna bak. Dur ya, dur dur. Mesaj üstüne mesaj geliyor kardeşim, dur ya, acele etmeyin ya. Selamünaleyküm kardeşim. Şakir abi, yaptığın ayıp değil miydi senin ya? İlk sıra benimdi. Ee, Recep. Adamı hasta etme. Zamanında gelmiyorsun. Sırayı kaptım diyorsun. Lan Şakir. Adamı hasta etme. Dün gece biraz yorulmuşum. Uyanamadım. Adam yani insanın ilk sırasını kapar mı? Ben bilmem Recep. Ben bilmem dostum. Sırayı ben kaptım. Oy! Sana bir kafa atarım şimdi lan. Şakir makir dinlemem. Sabah sabah benim kafamı asabımı bozmayın.
Şakir. Bak adamı hasretme. Bas git. Bugün ilk önce ben çıkacağım. Çıkamazsın Recep. Çıkamazsın. İlk önce ben çıkacağım. Adamı hasretme. Sen adamı hasretme. Lan, lan Şakir. Ne yapıyorsun lan sen? Şşş Şakir. Bin lan geri. Bas, bas geri vitese. Ulan çakala bak çakala. Güya aklınca sıraya gir, ilk önce girmiş. Beni saf dışı bırakmaya çalışıyor. Yer mi lan Reco? Yer mi lan Recep İvedik bunu? Gel bakayım gel, seninle biraz kapışalım gel. Gel bakalım. Şakir abi bu yaptığın var ya adamlığa sığmaz. Ulan bir gün geç kaldık hemen sıramızı kapmış. Gel bacım gel. Beyefendi benim param yok. Bugün beni parasız götürür müsün? Olur bacım olur, sıkıntı yok. Bugün para mevzusu değil. Bugün iş inada bindi. Bulduğum yolcuyu alacağım. Arkadaki Şakir boş gitsin. <laughs> Bugün Şakir toz yutacak, toz. Bak arkamdan geliyor. Sana yol falan vermeyeceğim Şakir. Ulan insanlık ölmüş kardeşim ya. İnsanlık ölmüş. Vay! Ulan Şakir. Ulan adi herif. Bir de arkadan. Çekil lan arkadan. Çek lan. Bas geri. Şakir. Bas geri. Ulan balataları yakacağım bak. Bak indirme beni arabadan. Levyeyi alır inerim bak. Şakir. Allah'ını seversen çek lan. Bak. Bak şimdi bak. Ulan sen. Sen kimi sıkıştırıyorsun lan? Sen kimi sıkıştırıyorsun? Bak adamlık. Öldü mü lan? İn aşağı. Bak silah çekiyor lan bana. Recep. Recep. Benimle oynama Recep. Lan kadını vurdun lan. Manyak. Kadını vurdun lan gerizekalı. Bas git, bas git. Kadını vurdu ya. Allah'tan sabahleyin çelik yeleği giymişim. Bu bizim hatta var ya bir sürü psikopat şoför var. Ulan başına her an her iş gelebiliyor. İyi ki çelik yeleği giymişim var ya. Gerizekalı Şakir abi vallahi bizi var ya delik deşik gidecekmiş ha. Allah'tan çelik yeleğin olduğu yere bak uçmuş. Ulan belanı buldun değil mi Şakir? Bak şimdi sana nasıl çakıyorum Şakir. Allah'ına kurban Şakir. <laughs> Allah'ından bulmuş bak. Yukarıdan aşağı uçmuş. Ulan sen var ya, insanların ekmeğiyle oynarsan Allah da sana öyle tokadı vurur bak, gördün mü?
<laughs> Venom! Ulan Şakir'le Recep gitti. Sıra bizde galiba. Ben yola çıkıyorum.
Lan
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun? Shrek, sen en son sırasısın lan. <laughs> Bugün akşama kadar sana sıra gelmez. Bugün nal toplarsın sen. <laughs> Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Şu Recep'i yakalayayım. Önüne geçeyim de yolcuların hepsini alayım. <laughs> Çekil kardeşim, çekil ya. Yolcuysan bin, yolcu değilsen çık önümden. Beni engelleme. Recep'e yetişmem lazım, Recep'e. Recep'i tokatlamam lazım. Önüne geçip bütün yolcuları almam lazım. Para kazanmam lazım. <laughs>
ya Şakir abinin arabası değil mi bu? <laughs> Uçmuş yukarıdan aşağı. <laughs> Kapışmışlar galiba Recep'le. <laughs> Bak Recep burada duruyor. Vay! <laughs> Vurdum lan şunu, biraz engelleyeyim. <laughs> Lan Re Recep'in arabasına. Ulan kim lan? Allah Allah. Ulan Joker. Ulan gerizekalı Joker. Şakir belasını buldu, sıra sende mi? İn lan aşağı. İn. İn haydut in. Bak. Lan sen ne mi silah çekiyorsun? Recep. Recep benim kafamın tasını attırma. Seni mermi manyağı yaparım. Lan oğlum hepiniz manyak mısınız lan? Levye ne yetmiyor mu lan size? Oh lan! Lan Joker adamı hasretme bak. Alırım seni ayağımın altına. Bas git. Bas git lan. Bugün başımı belaya sokmak istemiyorum. Bas git. Neyse şu müziğimizi de açalım bakalım.
Dost cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer.
Ne var? Yolcu mu var orada, ne var?
Bas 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 bas. Bir an önce. Dur. Dur. Lan! Lan Joker. Arabanın anasını ağlattın. Arka tamponu düşürdün lan. Gerizekalı Joker. Başıma bela mısın oğlum sen? <laughs> Recep'in tamponunu düşürdüm. Recep'in tamponunu düşürdüm. <laughs> Bugün kazandığı paralarla ancak tamponu yaptırır. <laughs>
Durur musunuz? Durur musunuz? Durun.
Lan örümcek çocuklar. Atlayın atlayın, benim minibüse binin. Benim minibüse binin. Joker manyağının minibüsüne binmeyin ha. Sakın ha. Dur lan geri geleyim, geri geri tam kapıyı önüne, önlerine götüreyim. <laughs> Hadi atlayın atlayın. Ne haber çocuklar, iyi misiniz?
Dombi... Dombili Recep, Dombili Recep.
<laughs> Domli diyen senin o dillerini koparırım bak. Ne yapıyorsunuz lan burada siz?
Hiç. Ee, Recep abi hiç dolaşıyorduk işte. Ee, sonra buralara kadar geldik.
Lan lan dur Joker. Gerizekalı arkadan minibüse hala vuruyor ya. Lan arabayı paramparça edecek gerizekalı ya. Allah Allah. Bugün başım belada ya bu Joker'in. Yolcu kapma kavgası var. Ama onu tokatladım. Neyse sizi şuraya eve bir bırakayım bakayım örümcek çocuk.
Dombili Recep, Dombili Recep.
Ulan örümcek bebek. Ulan örümcek bebek. Bak canımı sıkma, seni bir daha sünnet ettiririm. <laughs>
Gelmem ki. Dağa kaçarım dağa.
Kaç kaç. Hadi bakalım inin. Babanıza selam söyleyin, tamam mı?
Tamam tamam. Biz söyleriz mesaj.
Dombili Recep, bir daha buraya gelme ha. Örümcek alma, seni duvara şey yaparım. Montelerim montele.
<laughs> Şuna bak lan. Tamam tamam. Hadi görüşürüz bakayım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Babanıza, ananıza selam söyleyin.